Merhaba. Bugün Derya'ya seans yaptık.
Merhaba.
Güzel Derya. Derya'cığım, senin yüzünü göstermiyorum. Ee, olsun, bizi çok yüzünü göstermek önemli değil. Sana ne çalışma yaptım? Ş- şey yaptık, seans yaptık.
Ee, bugün bana e, Dilek ablam boynumla ilgili, kolumla ilgili, e, boğazımla ilgili, omurgamla ilgili, şu an başka aklıma gelmiyor ama <laughs> çalışmalar yaptık.
<laughs> Tamam.
Ee, şu an sağ kolumdaki ağrı yok, boynumdaki yok, başımdaki yok. Ee, boynum daha esnek hissediyorum. Ee, daha hafiflemiş hissediyorum. Ki bu ilk seans oldu. İlk seansta da gayet güzel ve başarılı oldu.
Bir de önceden bir seans daha yapmıştık birkaç gün önce. O neye yaptık?
Onu, e, o yine sağ kolumdu.
Hmm, sağ kolun muydu?
Ama onu telefonla yapmıştık.
Ağrı.
Yan yana değildik. O zaman zaten inanılmaz rahatlamıştım. Kolum şu an tamamıyla geçti kolumun ağrısı.
Hı hı. Görüntülü şey yaptık.
Evet.
Evet, seans yaptık. Memnun kaldığın için tekrar mı geldin?
Aynen, kesinlikle memnun kaldığım için geldim ki gelmeye de devam edeceğim, bırakmayacağım.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Şifa olsun. Peki şimdi sağ kol, sağ kolunu kaldırdın. Orada ağrı var demiştin. Kaldır lütfen kolunu. Şu an ağrı var mı?
Yok, kolum ağrımıyor.
Önceden var mıydı ağrı?
Kolumda vardı.
Evet.
Ama e, şöyle ilk telefonla seans yaptığınız zaman o zaman zaten bir hafifleme olmuştu.
Hemen hemen geçmişti.
Hafif şu, hemen hemen geçmişti. İşte belirli yerlerde, bilekte biraz da burada hafif vardı ama şu an yok.
Hı hı. Peki bir de boynunu çeviremiyordum. Bir çevir boynunu. Bu tarafa da çevir. Şimdi rahat çevir.
Evet, boynumu rahatlıkla döndürebiliyorum.
Evet. Değil mi? Yani ağrılar oluyordu.
Evet, kasma yapmıyor. Evet.
Hı hı. Peki öbür kolunda ağrı var mı?
Bu kolumda hiç ağrı yok.
Peki aklımda kalan e, bu kasık bölgende orada da çok ağrı var diyordun, e, çalıştık. E, bu şu kısmında.
Evet, şuradaki sol kaburgamın hemen bittiği noktada ağrım vardı. Onu zaten telefonla görüşme yaparken orası tamamıyla geçti.
Evet. Evet.
Orada şu an hiçbir ağrı hissetmiyorum ki her gün orada bir ağrı vardı.
Bir evet, evet. Onu tekrar tekrar söyle çünkü onu görüntü ararken gitti. Yani istersen dedim ya.
Evet, o, o anda gitti. Ee, sen beni ablacığım tek tek sorarsan ben unutuyorum.
<laughs> Unutma. <laughs> Unutmak yok.
<laughs>
<laughs> Evet. Ee, o şey görüntülü işte WhatsApp'tan görüntülü arayınca e, geçti. Çünkü ben de not alıp yazıyorum da dizinde vardı ve diz kapaklarında.
Evet, dizimde vardı ağrı. Dizimde vardı. Ee, bu yeni değil, yazdan bu yana çektiğim bir ağrıydı.
Hı,
Ama e, zaten ilk e, telefondaki seansta hafiflemişti.
evet.
Şimdi şu anda da bir ağrı hissetmiyorum.
Evet.
Ee, daha da çalışacağız ama yutma sorunun vardı senin, değil mi?
Evet, yutma problemim var.
Onlar...
Ee, yeni değil, uzun yıllardır var. iki bin on beş yılında başlamıştı.
Evet.
Ee, bu bana göre öyle başlamıştı. Geçmişi hatırlamıyorum ama
Evet, biz biraz çocukluğuna indik.
evet,
<laughs> Çalışmalar yaptık seanslarda.
aslında çocukluğumdan kaynaklanıyormuş ama ben iki bin on beşte işte, e, tedavi amaçlı bazı ilaçlar kullandıktan sonra olduğunu düşünmüştüm. Geçmemişti ama, e, eminim ki daha iyi olacak.
İnşallah.
Yani şu an burada sürekli bir spazm hissediyordum, kasılma oluyordu. Ama şu an o yok. Eminim ki daha da iyi olacak.
İnşallah. Tabii ki. Öyle olacak. Yine şey yaptığın zaman bir seans daha yaparız. Ama inşallah hepsi gider, sağlığına kavuşursun. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok daha rahat hissediyorum. Yani ne bileyim sürekli işte boynumda, omzumda hep böyle bir kasılma olurdu. Sürekli böyle kaslarım çok gergin. Dolayısıyla da keyifsiz oluyordum ama şu an gayet iyi hissediyorum.
Ne güzel. Ben de çok seviniyorum öyle olmanıza. Peki ben çok memnun oldum. Bunu e, şeye koyacağım. E, sosyal medyaya. İnsanlar görsün. Bu tür sıkıntıları olanlar da şifalansın. Çünkü çoğu kişi bilmiyor.
Evet.
Senin bu videonu izleyip onlar da şifalanırsa sen yüz kat daha şifalanırsın.
Evet.
Öyle gerçekten Yaradan öyle hani vesile olursan onlar şifalanınca sen daha çok şifalanırsın. Veya başka başka.
Ben de sevgiyle aldım, kabul ettim o enerjiyi. <laughs>
<laughs> Evet. Ee, peki şifa olsun. Ee, sevgiler diliyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum.
Böyle kişilerin sıkıntıları olursa arasınlar mı?
Bence kesinlikle arasınlar. Çünkü, e, ben çok uzun yıllardır, yirmi yıldır hemen hemen sürekli hastaneye gidiyorum. Çünkü kronik rahatsızlıklarım vardı. Ciddi rahatsızlıklardı. Ciddi tedaviler gördüm. Ve bu tedavilerde, e, işte bir yeri yapmaya çalışırken başka bir yerinizi yıpratabiliyor. Ya da tedavi amaçlı değil, sadece durdurmak amaçlı çok ciddi, e, zehirli ilaçlar kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Sonuçta bir şekilde zarar görüyorsunuz. Ama Dilek ablaya geldiğiniz zaman, e, herhangi bir ilaç kullanmak zorunda değilsiniz. Tamamıyla enerji yoluyla, Yaradan'dan gelen enerjiyle şifalanıyorsunuz. Sizin yaptığınız aslında hiçbir şey yok. Sadece alıp kabul etmek.
Evet, aynen öyle. Doğru diyorsun. Her, hepimiz de birbirimize bağlı bir enerjiyiz.
Evet,
Sevgi, biz sevgiyle, ışıkla çalışıyoruz.
evet.
Yaradan'ın nuru şifası. Peki şifa olsun. Ablanı da çalışmıştım. Memnun kalmış değil mi?
Evet, çok memnun kaldı. Hatta şu an onun e, yoğun bir telaşı var. Çünkü ilk defa kızını evlendirecek, ilk çocuğunu evlendirecek.
Hayırlı olsun inşallah.
E, onun o telaşı var. Evde iş güç yaparken bile şu an ne diz kapağında ne boynunda ağrıları yok ki ciddi boyun ağrıları çekiyordu. Boynunu hiç oynatamıyordu. Diz kapaklarından birkaç defa ameliyat olmuştu ama ağrıları devam ediyordu. Şu an çok rahatlıkla evinde şu an nişan için hazırlık yapabiliyor yani.
Çok şükür. Ne güzel. Eğer bir problemi tekrar olursa aray- arayabilir. Gerçekten o da çok harika bir insan. Peki, e, sevgiler diliyorum.
Ben de öyle.
<laughs> İzle, izleyenlere de sevgiler, şifa olsun.
<laughs> Herkese sevgiler.